Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars videosu daha çekeceğim. Arkadaşlar güncelleme geldi ve Nani geldi. Arkadaşlar şu anda Brawl Stars'a giriyorum. Bir dakika tekrar gireceğim, dondu. Brawl Stars, evet. Arkadaşlar bu arada ben 11.000 kupa oldum. 12.000'e doğru gidiyorum. Evet ya, konuşacak bir şey yok. Crow çıkmıştı yakın zamanlarda. Bilirsiniz. Bir videomda söylemiştim. Arkadaşlar bu arada ben tanıtım videoları atmaya da başladım. Ürün incelemesi falan. Arkadaşlar yeni karakter bu, yeni gelen karakter. Evet, gördüğünüz gibi Crow çıktı. Evet, şu etkinlikleri aldık. Sonra yeni karakteri göstereyim size. Nerede? Nani. Neye basıyoruz? <coughs> Arkadaşlar sesim biraz kötü. Bundan dolayı özür dilerim. Çok da oluyor. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi biz yönetiyoruz şeyini. O robotunu biz yönetiyoruz. Bakın şimdi. Aa, şunu yönetiyorduk. Şaşırdım. Arkadaşlar hareket etme tuşuyla yönetiyoruz. Şöyle bakın. Bak. Arkadaşlar patlamak üzereyken kırmızı ışık veriyor. O kadar çok beklediğinizde. Bir daha deneyeyim. Ve o kırmızı ışığı size göstereceğim. Aa, hayır, yanlış yerden oynuyorum ya. Hep karıştırıyorum. Arkadaşlar vuruşu böyle çok havalı. Bakın gördüğünüz gibi kırmızı oldu. O kadar çok beklettik ve kendi kendine patladı. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir iki el atalım. Bir de destansı oranıma bakalım. Destansı oranım. Evet, bakıyorum.
Biraz kasıyor oyun. Bundan dolayı özür dilerim. Destan sorunum 5698. Bilmiyorum çıkar mı çıkmaz mı? Neyse arkadaşlar, bir el Crow atalım şimdi sizde. Bu arada Altın Yağmur etkinliği var. Evet, elimiz başladı. Evet, başladı. Arkadaşlar ben bu arada Crow'u Mega'dan falan değil şeyden çıkardım. Hocam bu arada. Büyük kutudan çıkardım. Oranım bayağı yüksekti. Bir de hatta oranım birdi. Efsane oranım. Yani çıkma şansı %100'dü. Çıktı da. Ama ben Crow bekliyordum. Evet, bekliyordum. Ama Leon gelseydi daha mutlu olurdum. Arkadaşlar bir çılgınlık yaptım. Niyeyse orada. Öleceğimi hissettim. Neyse, her türlü öldüm. Dördüncü oldum. Bir arkadaşım oyuna girmiş mi ona bakacağım. Evet, Altın Yağmur etkinliği. Ben para da kazanıyorum bir yana. Arkadaşım oyuna girmiş. Bakıyorum. Çakal 27. Hayır, girmemiş. Arkadaşlar bu arada ben rozet paketi satın aldım. Bakın göstereyim bir tane. Şöyle bir tane davet edeyim. Sonra geri iptal edeyim. Aa, geldi. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rozet paketi aldım. Şöyle bir, nerede o? Penny çıktı. Bak gördüğünüz gibi kızgın. Bir tane 8 biti şu T yazan gözleri. Bir tane şey çıktı. Nerede? Heh, şu bo el işareti yapıyor. O çıktı arkadaşlar. 50 elmasa keşke açmasaydım. Değmiyor arkadaşlar. Siz açmayın sakın. Evet. Şimdi bir el daha atalım istiyorsanız. Sonra videoyu kapatayım. Arkadaşlar benim de oranım aşırı yüksek. Bana Nani her an çıkabilir yani. Ne zaman çıkacağı belli değil ama.
<laughs> Bazen ağzımdan şarkı çıkıyor. Arkadaşlar neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye.